Evet, Marmaris güzel günler geçiriyor. Yazarlarımızın imza günlerinde son günler. Bugün Ahmet Telli, Nasuh Mahruki ve Murat Ağırel misafirimiz. Kitap fuarımızda okuyucular kitapları imzalatmak için sıralarını bekliyorlar. Bir de burada Ahmet Telli. Bu fuardan Kafadengi Kitabevi olarak çok keyif aldık. Marmaris'e bir daha geleceğiz. Daha farklı yazarlar ve yazarlarımızın tekrarlarıyla herkese iyi okumalar diliyorum.
Bizi alıyorsun değil mi?
Sizi de alıyorum.
Ben kitabımı aldım, paramı ödeyeyim.
Hemen yardımcı olacağım.